Bugün beş Şubat, bundan bir yıl önce yaşadığımız deprem felaketinin birinci yıl dönümünde bir gün önce Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsi meselemdir diyerek özel bir önem atfettiği ve artık Türk milletinin meselesi haline gelmiş olan Hatay'dayız. Ve şu an anavatan Türkiye'ye katılma kararını alan ve depremde yıkılan meclis binasının hemen önündeyiz. Bildiğiniz gibi bir yıl önce Antakya'mızda bu anlamda depremden büyük bir yara aldı. Bugün aslında Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener burada olacak. Ee, bu açıklamayı burada vatandaşlarımızla birlikte gerçekleştirecek ve bu yaraya merhem olmaya, acıya ortak olmaya çalışacaktı. Ancak ablalarının vefatı sebebiyle bugün burada bulunamıyorlar. Biz bugün yaşadığımız acının bir an olsun dinmediği, yaralarımızın hiç iyileşmediği ve tek yürek olup birlikte çarptığımız bu şehirde vatandaşlarımızın acısına ortak, dertlerine ses olabilmek için buradayız. Biz bugün bedeni enkazın altında, kolu moloz yığınlarının dışında kalan evladının günlerce elini tutan babayı unutturmamak için buradayız. yüz yirmi sekiz saat sonra enkazdan sağ çıkarılan Vatin bebek gibi çok sayıda vatandaşımızın kurtarılabileceğini ama o gün orada hükümetin olmadığını bir kez daha hatırlatmak için buradayız. Elbette bu acı dinmeyecek, kayıplarımızın yeri dolmayacak. Ancak yaraları sarmak, şehri yeniden yaşayan bir şehir haline getirebilmek görevini unutan siyasi iktidara vazifesini yeniden hatırlatmak için buradayız. Bugün büyük felaketin üzerinden geçen bir yıl içinde hem merkezi hem de yerel yönetimlerin Hatay için ve dahası diğer depremden etkilenen şehirlerimizde de ciddi bir çözüm üretemediğini ne yazık ki görüyoruz. Sebebini de bakın Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu sözlerinden anlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla merkezi ve yerel yönetim el ele vermezse o şehre herhangi bir hizmet gelmez diyerek Hatay'a aslında neden hizmet gelmediğini, yıkılan bu kadim şehrin neden bugüne kadar ayağa kaldırılamadığını, devletin elini niçin Hatay'a uzatmadığını yerel seçimleri de gözdağı yaparak maalesef itiraf etmiştir. Buradan siyasi iktidarı uyarıyoruz.
Demokratik hukuk devletlerinde kamu hizmeti verilirken böyle bir ayrım yapamazsınız. Çünkü vatandaşların devlet hizmetlerinden eşit yararlanması anayasa ile güvence altına alınmıştır. Bu tavır her zaman olduğu gibi ancak kutuplaşma ve kavga yaratacaktır ülkemize. Depremde yakınlarını, yuvalarını, işlerini kaybeden vatandaşlarımızın devletini kucaklayan ve iyileştiren yüzüne ihtiyacı varken, mahalli idareler seçimleri öncesi depremden etkilenen şehirlere karşı bu söylem siyasi rekabeti bir dayatma ve zorlamaya dönüştüren apaçık bir vicdan ve ahlak sorunudur. İşte İYİ Parti'nin seçime tek başına girme kararı burada daha iyi anlaşılacaktır milletimiz tarafından. Kıymetli basın mensupları, on bir ilimizi kapsayan felaketten bir gün önce vatandaşlarımızın günlük yaşamlarını sürdürdüklerini unutmayalım. Bir gün sonrası altı Şubat gecesinde ard arda gelen iki depremle kendilerini yerle bir olan şehirde yaşam mücadelesi verirken buldular. Ve yüz yılın felaketinden bir yıl sonra süre gelen gerçeklerle yüzleşme vakti gelmiştir. Resmi verilere göre elli üç bin beş yüz otuz yedi canımızı kaybettik. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve fakat depremden sonra üç yüz bin G S M abonesinin cep telefonlarının, yüz seksen üç bin kredi kartının da hiç kullanılmadığı görülmüştür. Yaklaşık yedi yüz bin konutun kullanılamaz hale geldiğini hesaba kattığımızda açıklanan kayıp sayısı hala şüpheleri üzerinde barındırmaktadır. Türkiye maalesef tüm uyarılara rağmen siyasi iktidarın gerekli ve yeterli tedbirleri almaması sebebiyle depreme hazırlıksız yakalanmıştır. Bu yönüyle altı Şubat depremi asrın felaketi değil, esasında asrın büyük bir ihmalidir. Bölgede depremin olumsuz etkileri ne yazık ki büyük ölçüde devam etmekte, ekonomik ve sosyal alanda yaşanan sorunlar da artık çekilmez bir hale gelmektedir. on dört Mayıs seçimlerinden önce bakın bir yılda üç yüz on dokuz bin konut teslim etmeyi seçim beyannamesine koyan siyasi iktidar, evlerinizi bir yılda kısa süre içerisinde dağıtacağız diyerek seçim çalışması yapan siyasi iktidar, seçimden sonra şehirlerimizi görmezden gelerek vatandaşlarımızı barınma, göç ve işsizlik problemiyle karşı karşıya bırakmıştır. Bugün verilere göre Hatay'da özel sektörde çalışan sayısı yüzde otuz beş azalmış. Şehirde yer alan üretici işletmelerin yüzde elli sekizinde ağır ve orta hasar meydana gelmiştir.
Ve elbette göç tehlikesi. Hatay'dan yedi yüz bin, on bir ilimizden ise ayrılmak zorunda kalan yaklaşık üç milyon vatandaşımızın geri dönüşleri için maalesef sistemli bir çalışma yürütülmemektedir. Hali hazırda kaçak göçmen ve sığınmacı tehdidiyle demografik yapısı bozulan şehirlerimiz maalesef Türksüzleştirilmektedir. Bu anlayış eğer değişmeyecek olursa beka sorunu baki kılınacaktır değerli arkadaşlar. Depremden sonraki ilk yetmiş iki saatte hükümet hiçbir kurumu ve kurtarma organizasyonunu devreye sokamamış, sessizlik ve paniğe sürüklenmiştir. Enkaz altındaki yakınlarını tırnaklarıyla kurtarmaya çalışan vatandaşlarımız saatlerce yalnız bırakılmış ve can kayıplarımızın sayısı devletin tedbirsizliği ve hazırlıksızlığı sebebiyle daha da artmıştır. Çok açık ki sözde tatbikatlarla, göstermelik uygulamalarla oyalanmış ülkemiz, sorumsuz ve liyakatsiz kurum yöneticilerinin de etkisiyle deprem felaketini büyük bedeller ödeyerek yaşamıştır. Bölgede tarım ve sanayinin, sosyal hayatın tekrar canlanması için gerekli altyapı ve üst yapı çalışmaları şu an için yetersizdir. Hasar gören borular onarılmadığından içme suyu ve kanalizasyon şebekeleri tam olarak çalışmamaktadır. Elektriğin düzenli verilemediği mahalleler halen mevcuttur. Ve internet altyapısının da yetersiz olması yaşamı her alanda olumsuz etkilemektedir. Kalıcı konut inşaatları ihtiyacı karşılamaya da elverişli değildir. Hala konteynerlara erişemeyen vatandaşlarımızın olduğunu üzülerek duyuyoruz. Depremin üzerinden geçen bir yıla rağmen yıkılmayı bekleyen ağır hasarlı on binlerce bina, bir rezerv alan rezaleti, hiç başlamayan yerinde dönüşüm çalışmaları ve konteynerlarda ikinci kışını geçiren vatandaşlarımız ve elbette sürekli geçici olarak yer değişen çarşı esnafımızın sıkıntıları. Bunlar artık had safhaya ulaşmıştır. Bakın on iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde yasalaşan rezerv alanlar ile ilgili düzenleme büyük ölçüde keyfi bir uygulamaya doğru gitmektedir. Uyarıyoruz siyasi iktidarı. Rezerv alan ve uygun olmayan alan olarak belirledikleri sağlam binalardaki vatandaşlarımızın konutlarını terk etmek zorunda bırakılmasıyla yeni bir mağduriyet de meydana gelmeye başlamıştır. Ve ne yazık ki vatandaşlarımız için bir toplanma alanı ve bir afet planlaması olmadığı da yaşadığımız depremle bir kez daha gözler önüne serilmiştir. Biz İYİ Parti olarak depremin ilk yetmiş iki saatlik döneminde Tüm kurumları harekete geçirerek gönüllü ekiplerin bölgeye ulaşması için büyük çaba sarf ettik. Şu anda Hatay'a birlikte geldiğimiz Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ali Demir Başkanlığı'nda kurtarma ekiplerimiz burada birçok vatandaşımızı kurtardılar. Balıkesir Milletvekilimiz ve şu an Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olan Sayın Turan Çömez Başkanlığı'nda kurduğumuz Sahra Hastanesi pek çok vatandaşımızın hayatını kurtarmaya vesile olmuştur. Ve yüzlerce yıllık, tırlık yardım malzemelerini yine bölgeye getirdik ve büyük bir barınma imkanı da sağlamaya çalıştık. Ve deprem gerçeğini her fırsatta hatırlatmamıza rağmen siyasi iktidar depremin ülkemiz için her an yaşanabilir felaket olduğunu maalesef unutmuş, kulaklarını tıkamıştır. Kahramanmaraş'ta bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde bizim il teşkilatımız, il yöneticilerimiz, il başkanımız o gün yedi ve üzeri bir deprem geliyor, tedbirinizi alın diyerek çağrıda bulunmuş. Bunun için yirmi bin adet broşür de dağıtmıştık. Ama bu ses görmezden gelindi. Ve bir başka önemli sorun, Genel Başkanımızın depremin ilk günlerinde gündeme getirdiği kayıp çocuklar meselesi ise hala kamuoyunun dikkatinden kaçırılmakta ve bir çözüm üretilememektedir. Kurtarılan küçük çocukların akıbetleriyle deprem bölgesinde yaptığımız çağrıya rağmen depremin on beşinci gününden itibaren kayıp haberlerini almaya başladık. İhbarları da yetkililere ilettik ve gerekli uyarılarda da bulunduk. Depremden bir yıl sonra ailesini kaybeden ya da felaket esnasında ailesine ulaştırılamayan çocuklarımızla ilgili olarak basına yansıyan haberler millet vicdanında yara, devlet için bir artık itibar meselesidir. Sorun askıdadır ve derhal kamuoyu aydınlatılmak zorundadır. Buradan yine siyasi iktidara sormak istiyoruz. Televizyonlarda adeta gövde gösterisi yaparak toparladığınız, toparladığınızı millete öyle sunduğunuz yüz on beş milyar lira şu an nerededir ve ne olmuştur? AFAD'a aktarılan yüz milyonlar ne olmuştur? Ve yirmi yılda topladığınız deprem vergilerini nereye harcadınız? Yoksa zamanında dediğiniz gibi onları da başka yerlerde kullanmanın yolunu mu aradınız? Bunları da kamuoyunun önünde sormak mecburiyetindeyiz. Depremzedeleri siyasi tercihlerine göre hizmet alabilmekle tehdit edecek kadar merhametinden sıyrılanlara, devletin her vatandaşına eşit davranmakla yükümlü olduğunu, ağır ihmalleriyle binlerce kişinin ölümüne sebep olan kişilerin yargılanması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Hatay'ı ve depremde, depremden etkilenen tüm şehirlerimizi ayağa kaldırmaya çağırıyoruz. Bir kez daha kaybe-, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Ailelerine e, sabırlar diliyor ve Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. Soracağınız sorular varsa arkadaşlar alabilirim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İnşallah incelemelerimiz burada devam edecek. Ondan sonra da Ankara'ya döneceğiz. Çok teşekkürler.